Ya Kütahya'da tabii gazetecilerin önemi oldukça önemli. Küçük bir şehirde olmamıza rağmen birçok olay yaşanıyor ve bunların bilinmesi, insanlara anlatılması oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Ya olabildiğince tarihi bölgeler hakkında haber yapmaya çalışırdım. Sonuçta Kurtuluş Savaşı'nın önemli bir bölgesi olarak Kütahya yer alıyor. Bunun hakkında haberler yapmak isterdim.
Yani gazetecilerin günümüzde herkese bir önemi var zaten. Haberleri yaygınlaştırmak, bilgilendirmek bu açıdan herkese yararlı faydaları var. Yani öyle bir kişiye sordunuz ki Kütahya'da yaşamıyorum, İstanbul'da yaşıyorum. Ama haberci olsaydım e, Kütahya için yani gündem haberlerini yaymaya çalışmaya, insanlara hangisi yararlı olacaksa onları yaygınlaştırmaya sağlardım yani.
Çok az. Hiç yani neredeyse hiç görmüyoruz. Çok anlamsız ya.
Bence çok iyiler. Çok iyi yazı yazarlar. Çok iyi gazetecilik yapıyorlar. Çok iyiler.
Normal gazete yapmak ya. Dağıtmak, afiş yapmak. Vallahi T R T Haber en, en çok iyi izlenen o.